Merhaba arkadaşlar, Mutfak TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere şerbeti kaynatılmadan, katı yağ kullanmadan çok hafif lokum gibi bir tatlı tarifim var. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Tarifime geçmeden önce beni nerelerden takip ettiğinizi yorumlarda yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi öncelikle şerbetini hazırlayalım. 3 su bardağı şekerimizi tenceremize alalım. Bu tatlıyı Ramazan'da mutlaka yapın arkadaşlar. Hem hafif oluyor hem de çok kolay. Aynı su bardağıyla 3 su bardağı da kaynar su ilave ediyorum. Suyunu kaynar kaynar ilave edelim arkadaşlar. Şekerini karıştırırken iyice erisin. Yarım limon suyunu sıktım. Onu da ilave ediyorum. Şimdi şekerimi iyice eriyene kadar karıştırıyorum. Şekeri eriyene kadar şerbetimi karıştırdım. Şerbetimi kenara alıyorum. Hamurumu hazırlamaya geçiyorum. Tatlımın hamuru için bir yumurtamı kabıma alıyorum. Sarısını üzeri için ayırıyorum. Bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir çay bardağı süt ekliyorum. Süt yerine bir su bardağı yoğurdun cıvık kısmından kullanabilirsiniz. Bir su bardağı irmik ekliyorum. Bir tane şekerli vanilya ekliyorum. Öncelikle bütün malzemelerimizi iyice bir karıştıralım. Bir yemek kaşığı elma sirkesi ekliyorum. Üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Şöyle bir kere daha karıştırdıktan sonra hamurumu yoğurmaya geçiyorum. Bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Ununu azar azar ilave ede ede hamurumuzu yoğurmaya geçelim. Hamurumu 6-7 dakika yoğurdum arkadaşlar. Şimdi masamın üzerine alıyorum. Şöyle kenarlarında düzleyelim.
Daha sonra oklava veya merdane yardımıyla yansıtalım. Hamurumu oklavayla yansıttıktan sonra şöyle kalıpla bastıralım. Kalıbı hiç çıkartmadan parmağımızı şu şekilde bastırıp içine 3 tane fındık yerleştiriyorum. Daha sonra bu şekilde çıkartalım. Tepsimize dizelim. Tekrardan bir tane daha göstereyim. Gördüğünüz gibi yapılışı çok kolay. Şekli de çok şık duruyor arkadaşlar. Bu şekilde hamurumun hepsini hazırlayıp bitiriyorum. Tatlımı hepsini hazırladım. Tepsime dizdim. Şimdi kenara ayırdığım yumurta sarısını iyice çırpıyorum. Tatlılarımın üzerinden sürüyorum. Fındıklarına değdirmeyelim. Şöyle kenarlarından sürelim. Yumurta sarısı sürmeden de pişirebilirsiniz arkadaşlar. O şekilde de oluyor. Tatlımın yumurtalarını sürdüm. Fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında üzeri kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Tatlımın hamurunu üzeri kızarana kadar pişirdim arkadaşlar. Şimdi sıcak sıcak şerbetini vermeye geçiyorum. Şöyle şerbetini bir kere karıştıralım. Kepçeyle üzerlerinden gezdire gezdire dökelim. Şimdi şerbeti çekene kadar 1,5-2 saat bekletiyorum. Daha sonra servise hazırlıyorum. Tatlımın süslemesini kendi yetiştirdiğim kumkuatımla süsleyeceğim arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Maşallah çok güzel. Sizlerde de kumkuat ağacınız varsa yorumlarda yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi buradan 2 tane kopartıyorum.
Bunlarla tatlımın süslemesini yapacağım. Tatlım şerbetini çekti arkadaşlar. Şimdi kenara alıyorum. Üzerini süslemeye geçiyorum. Şimdi koparttığım kumkuatı ortadan bölüyorum. Daha sonra şöyle küçük küçük dilimleyeceğim. Şöyle ortalarına birer tane koyuyorum aroma vermesi için. İsterseniz şöyle küçük küçük portakalı dilimleyip siz de o şekilde süsleyebilirsiniz. Ya da dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Tatlımı süsledikten sonra servise geçiyorum. Tatlım servise hazır arkadaşlar. Gerçekten de yumuşacık, lokum gibi hiç de zahmetsiz bir tatlı oldu. Şöyle de sizlere içinin lezzetini bir göstereyim. İnşallah sizler de dener ve bu lezzetli tatlı tarifimden memnun kalırsınız. Şerbeti biraz daha çekerse daha da güzel olur arkadaşlar. Ben 1 saat anca dinlendirdim. Durdukça demlenecek, daha güzel bir lezzet alacak. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir tarifimin sonuna geldim. Beğendiyseniz videomu paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.